Merhaba sevgili arkadaşlar, umarım iyisinizdir ve her şey yolundadır. Sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok iyiyim, her şey yolunda. Ve e, size ay tutulmasını anlatacağım. Bu ay tutulması sekiz Kasım'da olacak ve onun konularını. Sevgili arkadaşlar, bu akşam biraz derine inmek istiyorum. Çünkü bu boğa ay tutulması gerçekten büyük bir değişim bize getirecek. Yani aslında e, şu anda böyle en sakin günlerimiz ama yakında bu sakin günler bitecek. Heyecanlı, hareketli, olaylı günlerin, olaylı vakitlerin içine hepimiz birlikte gireceğiz arkadaşlar. Şimdi boğanın temsil ettiği şeyler nedir? Bir ona bakalım. Bunu eminim benden duymuşsunuzdur. Belki başka astrolog arkadaşlardan duymuşsunuzdur. Boğa böyle parayı temsil eder, e, toprağı temsil eder, yiyecekleri, içecekleri temsil eder. Ve biz orayı büyütmeyi çok severiz. Yani şimdi ben deyince para, para ne demektir? Dünyayı yöneten bir güçtür. Yiyecek, toprak ne demektir? Ne kadar çok toprağın olursa o kadar çok güce sahipsin demektir. Yani biz bunları büyütmeyi seviyoruz. Orada kendimizi garantide hissediyoruz. Ee, bu alanda kendimiz, yeteneklerimiz de orada var. Kendi yeteneklerimizi belki para da kazanıyoruz. Yani böyle bakarsak çok böyle güçlü bir ev aslında. Böyle zayıf bir ev değil. Yani e, oraya e, orada dikkat ederiz. Oraya iyi bakarız. Yani orada e, büyütürüz çok ciddi bir şekilde. Şimdi e, ben e, size sorsam, şimdi sizce bu eril enerjisi mi, dişil enerjisi mi dersem, tabii ki astrolojiyi biraz bilen insanlar, yani ev sistemlerini bilen insanlar bana hemen der ki dişil enerji derler. Ee, ama eğer anlamıyorsanız, şimdi ben parayı anlatırsam, gücü anlatırsam, e, bu kimin evi olabilir dersem, belki bazılarınız reaksiyon olarak diyebilirler ki erkeğin evi, çünkü erkekler dünyayı yönetiyorlar. Ee, çoğu erkekler e, paraya sahip, e, güce sahip gibi düşünceniz de olabilir ve gerçekten böyle erkek enerjisi gibi bir enerji var. Ama aslında bu evi tamamen kadınları evi, kadınlar evi, erkekler değil, kadınlar bu gücü kullanandır. Çünkü boğa aslında ilk önce Gaia'nın evidir. Gaia Uranüs'ün eşidir. Ve çok önemli bir bilgi burada vermek istiyorum. E, mitoloji hikayesinde ilk önce Uranüs ve Gaia varmış. Uranüs geleceğin bilgisine sahip, en büyük bilgiye sahip kişiymiş, tanrıymış. Ve Gaia da bütün topraklar üzerine, yeryüzünde, bütün yiyecekler, bütün meyveler, bütün hayvanlar üzerine hakimiyet olan bir kadınmış. Çok çok güçlü bir kadınmış. Çok da, sözü de çok önemliymiş. Yani öyle herkes onun öyle, e, onu geçemezmiş. Yani çok güce, büyük bir güce sahip. Ve onların kız çocukları da Venüs.
Venüs şöyle düşün arkadaşlar, siz e, dünyanın en güçlü iki tanrının kız çocuğusunuz. Ya da siz e, dünyanın en önemli insanların kız çocuğusunuz ve buradan miras alıyorsunuz gibi düşünün. Yani enerji olarak, yani o gücü bir düşünün bakalım. E, ya da çok güçlü bir kadının kızı olduğunuzu düşünün. Yani enerji olarak biraz içine girin şimdi bu enerjinin. E, şimdi Venüs de bu evin gezegeni arkadaşlar. Yani e, yine iki tane, yani iki tane çok güçlü bir kadın var burada. İki tane çok güçlü bir kadın var arkadaşlar. Şimdi Venüs'ün, e, Venüs neyin gezegeniydi arkadaşlar? Aşkın, meşkin, e, sevmenin, ilişkinin gezegeniydi. Mitoloji hikayesine biraz bakarsak küçük bir kısmını anlatacağım size. Venüs o kadar güzel bir kadınmış ki kimse ona bakmaya doyamazmış arkadaşlar. O kadar güzel, o kadar saf, o kadar temiz. Dünya tatlısı bir kızmış. Ne insanlar arasında ona benzer, ona yakın bir güzellik görmüşler ya da tanrı, tanrılar altında onun güzelliğinde herhangi bir tanrı varmış. O kadar güzel bir kadınmış ve bu bir tanrının erkek kardeşiyle evlenmiş. Ve bu erkek kardeşi arkadaşlar çirkin mi çirkin, yaşlı mı yaşlı. Orada en çirkin, en yaşlı adamı bu kızın önüne getirmişler. Ve bu Venüs kabul etmiş ve sevdiğini söylemiş bu adamı. Ve çocuk da vereceğini söylemiş ve gerçekten de vermiş. Fakat bu evlilik içinde şimdi bu adam ne aşktan anlıyor, ne güzel sözden anlıyor, ne bir romantizmden anlıyor ve Venüs tamamen aşkın gezegeni, ilişkinin erotik gezegeni arkadaşlar. Ve burada ne olmuş tabii ki? O bir şeyi bastırı, yani kendini kandırdığını fark etmiş ve gitmiş bir tane çok yakışıklı bir adamla, çok güzel bir adamla sevgili bulmuş ve kocasını aldatmış. Tabii ki kocası bir zaman sonra bunu öğrenmiş ve Venüs birazcık rezil olmuş. Böyle bir mitoloji hikayesi var. Ama neden bu olmuş? Şimdi arkadaşlar aslında nedeni dersek ben bunu bütün kadınlar üzerinden de anlatabilirim aslında. Şimdi arkadaşlar aslında bakarsak Venüs güçlü bir insanla evlenmesi gerekmiyordu. Neden? Çünkü zaten kendisi güçlü birisiydi. En güçlü insanların kızıydı bu kız. Yani Venüs. Yani e, öyle bir, yani dünyanın en önemli tanrının kızıydı. Yani ondan sonra kim güçlü olabilir? Venüs güçlüdür. Yani onun şeyi, bir de Uranüs'ün yani en önemli. Siz düşünün ki siz Cumhurbaşkanı çocuklarısınız. Ve bu ülkenin en önemli Cumhurbaşkanı düşüneceksiniz. Ve bu cumhur hep kalacak. Hep kalacak. Ve sizin aslında güçlü bir insanla evlenmeniz gerekmiyor. Çünkü zaten güç sizde. Ama Venüs bunu e, yapmış. Ve e, şöyle düşüneceksiniz. Kadınlar çok kere arkadaşlar e, Bazen ilişkilerde de arkadaşlar ne istediğini söylemiyorlar. Yani e, o yüzden e, Venüs herhangi bir adamla evlenmiş ama isteklerini bastıramamış ve gizli bir hayat, ikinci bir hayat yaşamış arkadaşlar. Şimdi e, kadınlar arasına bakarsak da arkadaşlar, e, Türkiye'de olsun, başka ülkelerde olsun, kız çocukları biraz daha değişik büyüyor arkadaşlar. E, mesela sus, konuşma, e, yahut da önce büyükler konuşsun, yani onu az daha dinleriz. Ya da ben hiç unutmuyorum, Türkiye'ye geldiğimde böyle bir kültür şoku yaşamıştım. Çok güzel bir kız, eğitimli bir kız. Evlendi e, fakat e, eşi diyordu ki pancuru aşağı tutacaksın. Yani istemiyorum seni evin içine başkaları girmesini. Ve ben e, çok şaşırmıştım. Bu kadar bilgili, eğitimli, iyi bir aileden gelen bir kız buna izin verdiğini. E, ve burada aslında sonra şunu da fark ettim. Birçok insanlarla da tanıştım Türkiye'de. Ve gerçekten çoğu kadınlar şöyle bir algı var. Ya ben zengin bir adamla evleneyim, iyi bir adamla evleneyim. E, o zaman ben benim yerim garantili. Ya da birçok yetenekleri var. Çok güzel yetenekleri var. Ama yeteneklerini yapmıyorlar. Daha fazla böyle muhtaç olmayı seviyorlar. Yani kendilerini ayaklarının üzerinde durmayı sevmiyorlar. Çünkü öyle bir eğitim almışlar. Yani e, mesela bir kız bir fabrikanın başına geçemez. Eğer erkek kardeşi varsa önce o geçer. Yerini almıyorlar. Önce erkeklere onu veriyorlar. E, çoğu ülkede bile halen, İsviçre'de bile halen arkadaşlar kadınlarla erkekler aynı maaşı almıyorlar. Erkekler yüzde yirmi daha da fazla alırlar. Birçok ülkelerde kadınlar aynı iş yaptığı halde erkekler daha da yüksek maaş alıyorlar. Ee, yahut da kız çocuğuna dokunuyorsun ve e, çocuk istemediği halde başkası dokunmasına izin veriyorsunuz. Yani orada kız çocukları daha sınırları çocukken bile e, yapmasını bilmiyorlar. Şimdi arkadaşlar daha fazla kadınlar güçleri bu yüzden böyle erkeklerde olduğunu düşünüyorlar. Mesela e, bilmiyorum, siz eminim duyarsınız, böyle videolar vardır, kitaplar vardır. Kızlara şunu öğretiyorlar halen Türkiye'de arkadaşlar. Erkekler kadınları nasıl çekici buluyorlar? Erkekler kadınlardan ne hoşlanıyorlar? Kadınlardan ne bekliyorlar? Ve maalesef bizim ülkemizde kadınlar var arkadaşlar. Bunlara gerçekten inanıyorlar. Yani şuna bakıyorlar. Erkekler ne istiyorlar? Erkekler ne bekliyorlar? Erkekler hangi kadınları çekici buluyorlar? Burada böyle sonra birkaç yasalar da var bu konu içinde. Mesela üç gün sonra cevap vereceksin. üç saat sonra cevap vereceksin. Yahut da dört hafta sonra birleşeceksiniz gibi abuk subuk böyle e, rakamlar vermişler ve kadınlar bu şeylere inanıyorlar. Bakın, kadınlar bu şeylere inanıyorlar çünkü halen kafalarında şu var. E, güç erkekte, erkeğin dediği olur. Biz kadınlar e, altındayız.
Ve biz kadınlar söz sahibi değiliz. Ama fakat eğer astrolojiye bakarsak en büyük güç kadınlarda. Kadınlar isterse savaş olur. Bakın arkadaşlar, çünkü Venüs savaş çıkarmış bir kadın. Venüs çok önemli, mitolojide savaş çıkaran bir kadın. Venüs aşk için çok şeyleri yapan bir kadın. Ama Venüs'ün en e, zayıf tarafı istediği şeye sahip çıkamamak arkadaşlar. Yani kadınlar bazen istediği şeyleri sahip çıkamıyorlar arkadaşlar. Ee, aslında şunları yapması gerekir çoğu kadınların arkadaşlar. Yani şunun bilincinde olması lazım. Yani eğer para kadınsa güç bende. <laughs> Yani şimdi bu birazcık şey gibi oluyor ama gerçekten aslında bu. Yani güç demek e, kötü kötü anlamını düşünmeyeceksiniz kadınlar. Ya da e, güç gücü böyle negatif olarak düşünmeyeceksiniz. E, bazen böyle eğitimler verirler kadınlara. Siz pasif olun, kadın olun, eril enerjiden çıkın. Ama maalesef şunu öğretmiyorlar bu eğitimlerde. Kadın olmak nedir? Yani kadın olmanın e, nasıl pas, pasif ne demek yani? Bakın arkadaşlar, şimdi güneş tutulması oldu ya. Eminim hiçbirinize fazla bir şey olmamıştır daha. Yavaş yavaş bir şeyler böyle ama şimdi bakın ay tutulması olacak, harekete geçilecek. Ay nedir? Kadın enerjisidir. Yani şunu anlayın burada. Kadın bir erkeği harekete geçirir. Kadın dünyayı harekete geçirir. Kadın bir savaşı harekete geçirir. Kad- kadınlar, kadınların gücü o kadar yüksektir ki aslında onların aktif olması bile gerekli değil. Onlar, onların sözü çok büyüktür, çok önemlidir. Yani burada aslında şu sorun oluyor arkadaşlar. Eğer denge sağlanmıyorsa, kadın enerji demek biraz dengedir arkadaşlar. Yani dengeyi sağlamak gerekiyor. Yani ne aşırı böyle ne aşırı böyle aslında. Ve burada nasıl diyeyim? Çoğu kadınlar şimdi düşünüyorlar ya, erkekler neyi çekici buluyorlar. Aslında bu mantıktan biraz çıkmaları lazım. Bu düşüncelerden biraz çıkmaları lazım. Yani düşünmeye lazım. Aslında erkekler düşünmesi lazım. Kadınlar neyi çekici buluyorlar? Kadınlar nelerden hoşlanıyorlar? Kadınlar kendini nasıl garantili hissediyorlar? Kadınlar bunu düşünmemesi gerekiyor arkadaşlar. Daha fazla kadınlar demesi lazım ki ben buradayım. Benle olmak istiyorsan bunlar, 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 bunlar ve bunları yerine getiremiyorsan bana ulaşamazsın. Ee, bu ama yalnız kadın erkek ilişkisinde değil arkadaşlar. Bütün ilişkilerde böyle. Kız arkadaşları ilişkisinde de böyle. Yani bazen biz kendimizi herhangi insanlara beğendirmeye çalışıyoruz. Herhangi insanlara yapmaya çalışıyoruz. İnsanların beklentilerini yerine getirmeye çalışıyoruz. Belki burada ülkede baskılar da oluyor. Her ülkenin baskısı değişiktir. Bazı ülkelerde şöyle bir baskı oluyor. Sen anne olunca, evlenince, evin olunca, araban olunca e, o baskıdan çıkabilirsin. Yani o zaman bir insansın. O zaman senin bir önemin var. Bazı ülkelerde şey vardır. Sen kariyer yaparsan önemlisindir. Yoksa önemli değilsindir. Bazı ülkeler var. Sen dünyayı gezince bir önemli insansındır. Yani her ülkenin bir psikolojik baskısı var arkadaşlar. Şimdi Aslında daha fazla bu baskıdan çıkmak gerekiyor ve bir düşünmek gerekir. Ben e, şimdiye kadar neyi besledim? Çünkü aslında bu ay tutulmasında arkadaşlar böyle bir aydınlanma yaşayacaksınız. Bir düzeniniz yıkılacak. Neden sizin düzeniniz yıkılacak? Çünkü kendinizi belki kandırdığınız için. Belki bir yalanın içinde olduğunuz için. Belki şunu bazen yaşarsınız arkadaşlar. <laughs> Bazı insanlar böyle bir uyanırlar ve derler ki ben nasıl bir insanla evliymişim? Ya bu bunu nasıl bana yapıyormuştu, ben bunu bilmiyormuşum. Ya da bu adam benim patronum beni hep aldatıyormuş da hakkımı vermiyormuş da e, ben o zaman hakkımı aradım, başka bir yere gittim. Ama belki dört beş sene orada çalıştı, hakkını aramamış. Ondan sonra beş sene sonra aklı başına gelmiş bu insanın. Yahut da mesela bir e, kanka demiş, arkadaşım demiş ama bir bakmış ki bu kanka arkadaşı işte kankalık yapmıyormuş. Yani aslında böyle bir uyanış oluyor bazen bizde. Böyle bir değişim oluyor ve diyoruz ki ben artık bunu istemiyorum diyoruz. Yahut da seneler sonra mesela bir insanla birliktesin, ilişkidesin. Sonra diyorsun ki ben artık evlenmek istiyorum. Ama adam belki şaşırıyor çünkü sen senelerce hiç böyle bir isteğin olmamış. Ne oldu da on sene sonra evlenmeye karar verdin <laughs> yani. Ama bu insan on sene sonra demiş ki ya ben artık evlenmek istiyorum. Ben artık e, tek sevgili yaşamak istemiyorum. Ama aslında e, burada e, bir baskı var. Yani içimizdeki bir isteği biz bastırıyoruz aslında. Çünkü biz söylemiyoruz. E, biz baştan isteklerimizi açık konuşmuyoruz. Çünkü korkuyoruz. Eğer biz söylersek e, bizi dışlarlar ya da biz değişik davranırsak bizi sevmezler, bizi beğenmezler ya da biz ille e, şey yapmaya, uyum sağlamaya çalışıyoruz. Zaten kadınlardan bu hep bekleniyor arkadaşlar. Kadınlar hep uyum sağlaması gerekir. Hep böyle iletişim pozitif olması gerekir. Hiç kritik söz söylemeyecek. Hep tatlı olacak, cici olacak. Ee, soğuk davranmayacak, iyimser olacak. Hep böyle bir beklentileri var kadınlar üzerinde. Böyle bir baskı var aslında. Yani e, kendi güzel olacak, çekici olacak, yemek yapmasını bilecek, çocuk bakmasını bilecek. Ve bazen kadınlar böyle ister istemez isteklerini söylemiyorlar. Yani ben bazen bunu telefonda çok yaşıyorum. Bana kadın diyor ki ya diyor ben on beş sene evliyim diyor. Hiç ben eşimle diyor bir gezmeye gitmedim. Beni hiç çağırmıyor diyor. İlk tanıştığımızda çağırıyordu ama artık hiç çağırmıyor diyor. Ve boşanmışlar. Bu, o, o hala o üzüntüyü anlatıyor bana bakın. Ya da bazı kadınlar arkadaşlar evlilikte mesela diyebilirdi ya canım benim gel biraz yürüyüş yapalım ben bunları istiyorum. Ama demiyordu çünkü korkuyor söylemeye. Belki dışlanacak, belki yadırganacak, belki isteklerini söyleyince e, ters enerjiler alacak. Yahut da mesela bir kadın bir erkeğe söylerse ben bunları istemiyorum, değiştir bunları, e, çok kaba oluyorlar. Yani kadınlar bunu söyleyince pua bu kadın arrogant bir kadın, bu kadın e, kavgacı bir kadın. <laughs> Yani e, kadınlar e, daha fazla böyle susması gereken, söylememesi gereken, Duygularını bastırması gereken kadınlar kendileri üzerine bunları düşünüyorlar aslında. Erkekler bile bunları düşünmüyorlar. Aslında erkekler istiyorlar kadınların söylemesini ama kadınlar kendi üzerine bir, bir enerjiyi bastırmayı seviyorlar. Yani hiçbir erkek ille demiyor sen ille evde oturacaksın, çocuk yapacaksın ama kadınlar bunu düşünüyor. Benim çocuk yapmam gerekir, benim evli oturmam gerekir. Ben birçok erkekler tanıyorum, eşlerini destekleyen erkekler tanıyorum. Diyorlar işini yap, sana destek veriyorum, dükkanını açarım. Ama çoğu kadınlar bunu yapmıyorlar, bu yola gitmiyorlar. Çünkü düşünüyorlar ki eğer bunu yaparsam bu yanlış olur. Yahut da o zaman eğer ben para kazanırsam e, olmaz, ayaklarım için durmayayım. Yahut da ne bileyim kafalarında artık ne varsa bilmiyorum. Yani burada aslında bu ay tutulmasında birazcık sarsılacaksınız bazılarınız. Ve bazılarınız böyle bir aydınlanma yaşayacaksınız arkadaşlar. Ve diyecek, böyle birden uyanacaksınız ve diyeceksiniz ki ben ne istiyorum? Yahut da böyle bir yalanın içinde olduğunuzu fark edeceksiniz. Yani burada bir e, çok ilişkiler patlayacak arkadaşlar. Çok evlilikler patlayacak bu ara. Um, yahut da iyi olmayan şeyler, şok, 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 şok yaşayacaksınız arkadaşlar. Ama bazılarınız da şunu fark edecek, ne istediklerini fark edecekler. Zaten ben size ne söylüyorum şu e, son dakikalar arkadaşlar. Diyorum ki içinizdeki olan istekleri bastırmayın ve sahip çıkın diyorum. E, çünkü eğer buna zaten sahip çıkmadığımız için zorlanıyoruz hayatta. E, yalan bir hayatın içinde oluyoruz. Kendimizi kandırıyoruz ve sonra bir zaman gelmiş seksen yaşına gelmişiz. Hala kendi kendimizi kandırmakla yürümüşüz arkadaşlar. Kendi duygularımızı kandırmışız, isteklerimizi kandırmışız, bir yalanı içinde kandırmışsınız. Ve birçok insanlar arkadaşlar biliyor musunuz? Bu yüzden çok böyle suratsız oluyorlar, mutsuz oluyorlar. Ee, bazı insanlar vardır, belki tanırsınız bunları arkadaşlar. Bir başka, hep şununla ilgilenen, başkası ne para kazanıyor. Bakın başkası ne para kazanıyor. Ve şunu düşünüyorlar, aa ben de bunu yaparım. Ee, ve yapmaya çalışıyorlar ama yapamıyorlar. Ee, ya da başkalarının evlilikleriyle ilgileniyorlar. Başkaları güzel bir şey yaşadıysa onlarla ilgileniyorlar. Ve bu insanlar onlara böyle yaklaşmaya çalışıyorlar. Ama o insanlarla arkadaş olmak için aslında değil. O insanların hayatında mutsuzluk getirmek için, huzursuzluk getirmek için yaklaşıyorlar. Çünkü kendi hayatlarında mutlu değiller. Kendi hayatlarında iyi değiller arkadaşlar. Çünkü neden? İçindeki istekleri bastırıyorlar. Başkalarına odaklanıyorlar. Ve ben bu insanlardan hep korkarım arkadaşlar. Bu insanlar böyle benim çevremde olunca ben uzak olmak için elimden geleni de yaparım bu ara gerçekten. Çünkü bilirim ki eğer hayatıma fazla sokarsam benim hayatım karışır.
Çünkü o kadar büyük bir mutsuzluk içinde ki bu insanlar arkadaşlar. Yani tek yapacağı şeyler huzursuzluk getirirler arkadaşlar. Ama ciddi bir huzursuzluk. E çünkü düşünmüyor. Yani şey düşünüyorlar. Başkalarının kazandığı parayı hesap ediyorlar. Ama kendileri ben nasıl kendi yeteneklerimle para kazanırım, nasıl bir yerlere gelebilirim, nasıl mutlu olabilirim ya da e, kendi sahip olduklarına hiç bakmazlar aslında. Mesela Allah belki ona çok güzel çocuklar vermiş, belki ona çok güzel bir eş vermiş, belki ona başka yetenekler vermiş. Bu konularda kendini geliştirmiyorlar. Daha fazla başkalarında ne var onu elde etmeye çalışıyorlar ve orada o başka insanları mutsuz etmek için elinden geleni yapıyorlar arkadaşlar. Yani e, bu ama tek kadınlarda yok arkadaşlar. Ben şimdi kadınlar üzerine anlattım ama erkeklerde de aynısını yaşıyorlar. Yani bu enerji tek kadınlarda değil erkeklerde de var. Ama ben bunu şimdi mecbur olarak kadınlar üzerine anlattım. Çünkü kadın enerjisi ve aslında görüyorsunuz arkadaşlar dünyada da şu anda kadınlar ayaklanıyor ve kadınlar diyor ki artık yeter diyorlar. Ben size bunu geçen sene de söyledim. Kadınlar ayaklanacak, kadınlar ayağa kalkacak dedim. Çok kadınlar konusu duyacaksınız dedim ve gerçekten de bu sene öyle oldu. Şimdi arkadaşlar aslında bu enerji diyor ki artık kadınlar gücünüzü elinize alın diyorlar. Bilincinde olun bu gücün diyorlar. Yani aslında güç sizde diyorlar. Yani bu gücü, bu sorumluluğu devir etmeyin diyorlar aslında. Ee, bu enerji budur arkadaşlar. Ya da sen neye emek veriyorsun diyorlar bu enerjiler. Yani sen nerede kendini artık o kandırmaları artık çık diyorlar. Yani o kandırmalar enerjiden çıkacaksın diyorlar. Ee, ve burada bazı insanlar ama halen kandırmaya devam etmek istiyorlar sevgili arkadaşlar. Ve bu insanlar da e, biraz daha zorlanacaklar tabii ki, kadersel konular yaşayacaklar arkadaşlar. Ama çoğu insanlar da birden böyle sanki şey olacak, peng uyanacaklar, böyle bir sabah kalkacaklar ve diyecekler ki ben ne biçim bir hayatın içindeyim ya da benim duygularım nedir, benim isteklerim nedir? Yani belki bunu yaşamışsınızdır bazı kere arkadaşlar. Böyle bir zaman gelir, birden böyle fark edersiniz. Sanki biriniz böyle kafanıza vurmuş da ne istediğinizi biliyorsunuz. Ve birçoğunuz da yani bunu çok olumlu yaşayacak bu ay tutulmasını, bu ay tutulmasını ve birden böyle fark edeceksiniz ne istiyorsunuz, neyi bekliyorsunuz hayattan ya da kendi istekleriniz nedir ve şu anda gittiğiniz yoldan vazgeçeceksiniz ve yepyeni bir yola gideceksiniz. Çünkü bu ay tutulması çok ciddi bir şekilde düzeniniz değişecek arkadaşlar. Yani yani böyle toptan değişecek o düzen. Yani böyle tamamen değişecek ve göreceksiniz yani hayatınız böyle altı ay içinde penk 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 değişmiş olacak. Konularınız değişmiş olacak. Ve şu andaki değer verdiğiniz konu, konular çok yakında çok değersiz olacak arkadaşlar. Ve burada sıra dışı olaylarınız olacak. Çünkü Uranüs orada.
Yani burada beklenmedik olaylar olacak arkadaşlar. Sıra dışı olaylar olacak. Yani şöyle diyebiliriz. Uranüs Venüs'ün babası ve bir şekilde kızı için bir şeyler yapacaktır. Aşk meşk için, onu mutlu edebilmek için diyebiliriz. Ee, yani burada gerçekten çok büyük aşklar doğacak arkadaşlar. Kadersel aşklar, kadersel ilişkiler. Yani ilişkiler değişecek daha doğrusu. Ee, burada ama tabii ki parayla ilgili konular da olacak. Bankalarla ilgili, borsalarla ilgili çok çok ciddi haberler alacağız. Orada büyük değişim olacak. Zaten ben size söylüyorum arkadaşlar. Şöyle iki bin yirmi üç geldiğinde online paranın içine daha fazla gireceğiz. Türkiye online paranın içine eminim girecektir. Ve dünyada aslında şöyle iki bin yirmi beş geldiğinde o nakit paralar elimizdeki var ya, onlar böyle gidecek arkadaşlar. Ve göreceksiniz iki bin yirmi üçten sonra böyle fırsatlar doğacaktır. Her ülke değişik tabii ki. Enerjisi değişik. Ve insanlar böyle online para üzerine fırsatlar doğacak arkadaşlar. İmkanlarınız elinize gelecek. Belki diyecek ki devlet e, burada online para açabilirsin. Eğer sen oraya on bin koyarsan yüzde elli bize sana ve para veriyoruz onun üstüne mesela. Orada paranızı yükseltebiliyorsunuz online üzerine ya da başka gibi konular olacaktır arkadaşlar. Yani parayla ilgili çok büyük gündemlerimiz olacaktır zaten iki bin yirmi üçten sonra ve başlıyor. Böyle iki bin yirmi beşe geldiğimizde çok ciddi bir şekilde para konuları çok değişmiş olacak. Yani orada artık dolar molar hiç önemli olmayacak sevgili arkadaşlar. Yani orada artık göreceksiniz bambaşka bir virtüel paranın içinde olacaksınız. Yani onu size söyleyebilirim. Tabii ki burada şey de olacak arkadaşlar. Şimdi bura diyor ya, ülkelerde böyle dengeler de değişiyor tabii ki. Yani burada birçok insanlar, işini iyi yapmayan insanlar, işini iyi yürütmeyen insanlar da indirilecek arkadaşlar. Olduğu yerden bu fabrika iş yeri olabilir, bu ülkelerin başında olan insanlar olabilir. Yani bunu böyle göreceksiniz yarım gelecek yarım sene, böyle bir sene içinde iniyorlar. Tak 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 tak. Onların yerleri böyle bir değişecek arkadaşlar. Çünkü burada şey de var birazcık. Eğer bir denge iyi değilse arkadaşlar, denge iyi değilse o denge değişecek aslında. Çünkü diyor ki burada bir eksiklik var. Yani burada bir gizli saklılık var. Yani gizli saklılık ne varsa böyle ortaya çıkacak. Yani aldatmalar, para kaçırmalar, yanlış yollan olan şeyler. Bunların hepsi ortaya çıkacak arkadaşlar. Yani gizli saklı ne varsa aslında o gizli kalmayacak. Böyle insanlar önüne çıkacak diyebilirim size arkadaşlar. Ve burada çok büyük bir devrim olacak. İnsanlar da ayaklanacak arkadaşlar. Yani burada çok sıra dışı olaylarımız olacak. Böyle çok ayaklanma duyacaksınız. Artık isyan da duyacaksınız arkadaşlar. Birçok ülkede yahut da insanlar arasında yahut da kendiniz de belki diyeceksiniz. Ben şu anda yani böyle yaşadığım sistemden çıkıyorum. Yani şunu şöyle düşünün arkadaşlar. Eğer bir kadın deprem yaparsa deprem olur o ülkede. <laughs> Yani bir evlilikte kadın deprem yaparsa deprem olur. Yani şimdi kadınlar böyle sabır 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 ama böyle kadınlar bir ayaklanırsa tamamen ayaklanıyorlar. Böyle birleşiyorlar.
Ben bunları bazı gruplarda görüyorum ee, ve çok kere o gruplardan çıkıyorum çok çabuk. Çünkü gerçekten kadınların olduğu yerde ben arası tehlike hissediyorum. Ee, grup dinamikleri oluyor böyle. Şimdi arkadaşlar ama kadınlar böyle birleşince de çok büyük bir güce sahip oluyorlar. Birlikte yani ben gruplarda görüyorum ara sıra çok büyük bir şeyleri ayağa kaldırıyorlar. Yani çok e, bilinçli bir şekilde bunu da yapıyorlar. Onu da görüyorum arkadaşlar. E, şimdi ama bu boğa e, tutulmasına maalesef gerçekten depremler de olacak arkadaşlar. Yani birçok ülkede e, toprak kaymaları olacak. Yani e, sarsıcı olaylar da gerçekten olacak. Ben diyorum Allah'ım benden uzak olsun diyorum. Ama e, birçok ülkede maalesef bunları yaşayacağız. Çünkü Uranüs orada zaten Pluto da e, Kova'ya geçecek Mart'ta arkadaşlar. Yani aslında burada gelecek aylar, gelecek zamanlar depremler, toprak kayması, e, deniz yükselmeleri, sularla alakalı bir sürü olaylarımız olacaktır arkadaşlar. Ve e, dua edin, kendinizde kalın. Bir de çok önemli bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Şimdi bu gerçekten çok sarsıcı bir ay olacak. Çok çok sarsıcı bir ay olacak. Özellikle bu ayın beşinden sonra altı, yedi, bakın yedi, bu ayın yedisi çok tehlikeli günlerden biri söyleyebilirim size. Ama ondan sonra ayın yirmisinden sonra da, bakın ayın yirmisinden sonra da gerçekten böyle tehlikeli günlerin içine gireceğiz arkadaşlar. Yani bu ay çok dikkat edin. Daha doğrusu eğer çevrenizde iyi olmayan insanlar varsa uzak dur- durmaya çalışın. İlla yaklaşmayın. Özellikle arkadaşlar yani bu ay düşünceniz neredeyse oraya gidiyorsunuz. Yani herhangi insanlar için olumsuz düşünmeyin. Ya da demeyin ay onun karmasıdır, şudur budur. Kesinlikle demeyin arkadaşlar. Kendi enerjinizde kalın. Çünkü bu ay insanlar böyle kavga aramak için yer alacak arkadaşlar. Yani göreceksiniz bu ayın beşinden altısından sonra başlayacaktır konularınız. Ee, İnsanlar böyle kavga etmek için yer alacak. Yani sokaklarda araba sürerken çok dikkat edin. Araba kazaları çok duyacaksınız. Dövüş kavgalar çok duyacaksınız. Ölümler çok duyacaksınız arkadaşlar. Bu ay ve bir dahaki ay. Hastalıklar çok duyacaksınız arkadaşlar. Yani burada gerçekten e, eğer görüyorsanız bir insan size iyi gelmiyor, uzak durun. Yani uzak durun, girişmeyin. Yani siz haklı olsanız bile o insana hak verin arkadaşlar. Zaten haklı, yani siz işte haksız yere düşmezsiniz. Yani sonuçta para kazanmıyorsunuz. İster haklı olun, ister olmayın. Kim o konuşmayı kazansın. Hak verin, bırakın. E, sorunlardan uzak durmaya çalışın. Yapmak e, Tek gereken şudur arkadaşlar. Ne istiyorsunuz bir bilin, bir bakın ben ne istiyorum. Bu istediğiniz şeye sahip çıkın arkadaşlar. Ve yalan hayattan çıkmaya çalışın. Sizin için güzel olmayan bir hayattan çıkın ve deyin ki bu hayat yalan ve kendimi kandırmayacağım. Artık kendi isteklerime, kendi arzularıma sahip çıkacağım arkadaşlar. Ve o isteklerinizin peşinde yürüyün. Bu en önemlisi. Ve değişin. Gerçekten değişin. Çünkü siz değişmezseniz gezegenler sizi değiştirecek. Bunun emin olabilirsiniz. Ve onlar sizi değiştirmeye başlayınca dayak yersiniz. Size de bunu söyleyeyim. Sizleri çok seviyorum ve kendinize iyi bakın.